Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi arkadaşlar en son önceki videomda FNAF 3 videomda arkadaşlar açıklamaya yazdığım yeni seri geliyordu. Yeni serimiz arkadaşlar FNAF World. Evet arkadaşlar, bu da bir FNAF oyunu gerçekten. Artık FNAF kanalı haline gelebilir bu kanal. Yani öyle bir şey olabilme ihtimali var. Belki FNAF 1'e başlarız. 2'ye de başlarız. 3. 3'e başladık zaten. <laughs> 4, 5. 5'i bilmiyorum da. Arkadaşlar bu arada önce bir tane video çekmiştim ama şarkı uzun olduğu için nasıl göndereceğimi anlayamadım. O yüzden çok sıkıntı yaşadım. İlk videosu olacak ama Phantom Chica var. Oscar'a bak, direkt yok etti. Oscar çok iyi. Neyse devam ediyoruz. <laughs> Oğlum daha video yeni başladık, devam ediyoruz diyorum ama ya. Manyak gibi. Bir de videoda mı lan bu? Ha tamam. Videodaymış. Diyorum ki neden bu kadar az kasıyor? Çünkü şu normalde kasıyor bu oyunu çekerken. Chica level atlayacak büyük ihtimal. Evet, Chica level atladı. Hadi bakalım, bugün arkadaşlar video kısa yapacağım. Bak, çok kısa değil ama 10 dakika olacak. Şu anda zaten 3 dakika oldu sanırım. Yok lan. O kadar, <laughs> her zaman o kadar hızlı geçmiyor. Neyse. En son 3. yerdeydik. Bir tane güçlü boz vardı. Ona arkadaşlar böyle ileri bölümlerde onunla savaşacağız. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar benim bir tane güçlü yani slotum var. Orada ve bayağı güçlüyüm. Hayvan gibi. Kendi emeğimle hayvan gibi oldum. İsterseniz yani o slottan da bir video atabilirim. Neyse zaten direkt gidiyor. Öldür şunu ya. Lan öküz gibi ısırma. Ya Oscar. Bence atalım ya, olmadı. Peki oyun sesini kısayım ya. Yok. Abi ya zor olunca çok fazla dakika gidiyor. Sonra da video bok gibi oluyor. Zamanımızı yemeyin arkadaşlar. Ama güçlenmek için savaşıyorum. Veya karakter için.
Gerçi bir tane Phantom Chica çıktı ama bana yetmez. Ben daha çok istiyorum. <laughs> Neyse. Hadi bakalım devam edelim. Oğlum ya artık devam edelim diyesim gelmiyor. O kadar devam edelim diyorum ki. Bu arada arkadaşlar lütfen yorumlara biraz bir şey yazın. Ben yorumlarımı kapattım bilmiyorum ama. Neyse bakarız. Burada bir tane boss var. Bu boss öküz gibi. Öküz. Gerçekten öküz gibi. Chillax'ımız. Ya bir. Taktik. Arkadaşlar bu arada FNAF 3 videosu, FNAF 3 serimizin yeni videosu bugün belki gelebilir. Belki diyorum bak. Abi 4 dakika olmuş şimdiden ya. Tam delirmelik. Acaba 5 dakika mı yapsam hızlı yüklensin diye. Yok ya. Şu an çünkü 5 dakika oldu bile. Hadi bakalım. Ya abi. Bir tane karakter var, hadi şu videonun başlığını bulalım ya. Fred neden bu kadar yavaş gidiyorsun? Biraz hızlı gitsene. Oha ne yaptın sen? Reaper. Reaper'a bak arkadaşlar, sinirlenmiş. Hadi abi. Tamam, bir tanesini Musgrave öldürdü, diğerini de Azrail öldürdü. Azrail derken Reaper. Aha. Kim abi? Lütfen Phantom Mangle olsun. Withered Bonnie. 10 dakika dur. Withered Bonnie hızlı geldi.
Sen arıyorsun burada?
Ya video çekiyor.
Hı?
Video çekiyor.
Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Yes, sonunda. Withered Bonnie gel. Withered Bonnie'yi severiz. Phantom Chica'yı diğer takıma koyalım. Ne var? Oo, bunu al. Phantom Chica'yı da diğer takıma koyarız. Freddy olsun. Freddy. Chica, Bonnie. Sana da Phantom Chica. Mangle. Chica, Foxy mi olsun, Toy Bonnie olsun. Foxy mi olsun, Toy Bonnie olsun. <laughs> Çok saçma. Hadi bakalım, geç abi, geç geç. 10 dakika olmadı değil mi? Tamam, hızlıca 10 dakika olmasın çünkü derken oyun kasmaya başladı şimdi. Tam oyun kasmasın iyi oluyor. Yoksa oynayamıyoruz. Bir video çekerken daha çok bug giriyor oyun. Bug derken ve mesela basıyoruz. Mesela diyeyim hot cheese'e bastım. Hiçbir şey olmadı. Bak o sırada çok iyi bak. Bak tek attı. Bir de iyi beam var. A beam. Ya da iyi beam mi, A beam mi? O da 50 vuruyor işte. Sesim biraz gitmiş olabilir çünkü mikrofona yakın değilim şu an. Video birazdan biter arkadaşlar. 3 dakika kalmış lan. Lan nasıl ölmedi o? Az önceki stack yemişti. Cupcake yedir bana. Hayır. Tamam, diğer takıma geçiyoruz o zaman. Burada şeyler güçlü çıktı ha. Şunun hızını azalt. Ya ölün de. Böyle ben sesini azaltayım biraz ya. Abi ölmüyorlar. Al şunları ya. Ölün abi. Şunları tamamen çoğaltalım da. Öldü ve sonunda. Sesim arası arkadaşlar fazla çıkacak çünkü arası mikrofona yaklaşıyorum, arası uzaklaşıyor. Tüh.
Neyse. 9 dakikadan çektik. Evet arkadaşlar, bugün FNAF World'un ilk videosunu çektik yeni serimizin. Eğer bu serinin daha çok ilerlemesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha da önemlisi ve bye.